Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Evet, bugün e, böyle bir canlı yayın, maşallah sana kuzum. Almanya'ya canlı yayınımız olduğu için bugün erken açtık. Konuklarımız geldiği zaman bak böyle. Bir pap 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 pap. Bak kim var orada? Ebrar var orada. Konuğumuz.
Merhaba, hayırlı akşamlar.
Merhaba. Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Allah'a çok şükür iyiyiz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.
Bizim daha başka konuklarımız vardı da şimdi onları da bekleyelim. Yayına başlamadan önce.
Suna geldi. Ben Suna'ya
Aha.
Selam.
hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Allah'a çok şükür. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz.
Allah'ım iyilik versin.
Amin amin. Cemi cümlemize inşallah. Buradan da tekrardan e, teklifimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ne demek? Ne demek? Elimizden ne geliyorsa onu yapacağız.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ordumuza özel de biraz bir hazırlık yaptık. Görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Gör.
Görüyor.
<laughs> Bir saniye bakayım ben.
Sen şey gelecekti diydin, Emine gelecekti diydin.
Küçük. Dur. Bakayım bir gelmiş mi? Aha, gelmiş.
Benim.
Ee, Emine bir istek göndersene be.
Tamam demişler.
Tamam, o istek gönderecek şimdi Hilal. Küçük bir misafirimiz var. Önce onu alacağız bir on dakika. Ondan sonra diğer misafirlerimiz, konuklarımız gelecek.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ebrar'ımızı da görüyoruz. Merhabalar tekrardan.
Hoş geldiniz.
Sen mi konuşmak istersin, önce ben mi anlatayım? Önce ben bir anlatayım. Benim Zehra Derin'im biraz heyecanlandı. Şimdi geçen hafta biz yengemle canlı yayına katılmıştık. Yengemin sayesinde Ebrar'ı gördü. İlk önce bilmiyordu ne olduğunu canlı yayına ben katılırken. Ebrar'ı görünce çok etkilendi benim kızım. Ondan sonra gördü. Ebrar da ona gülücük atmış, göz kırpmış. Bütün hafta boyunca nereye gitse, kiminle konuşsa Ebrar için gökkuşağı topladı.
Evet.
Ee, tabii ki ben de annesi babası olarak da tabii ki biz çok gurur duyduk. Bir yere oturmaya gidiyorduk. Tabii pandemiden dolayı çok kişiyle görüşemedik ama sık görüştüğümüz insanlar vardı. Tam otururken, içeriye girerken hemen biliyor musunuz Türkiye'de bir tane Ebrar gördüm. Çok güzel gözleri var ama hasta, ilacını alamıyor. Para olması lazım. Direkt gökkuşağı satın alır mısın diye soruyordu. Biz büyükler tabii ki böyle şeyi hemen konuya giremiyoruz ama çocuk olduğu zaman tabii ki onun için hani bu olay doğal olarak böyle bir şey varsa, hastamız varsa ve tedavisi de varsa çocuk aklıyla gerçekten buna yardım etmem gerektiğini görev alıp, sorumluluk alıp Ebrar için bayağı bir gökkuşağı topladılar.
Allah
Onları söylemek istiyor. İster misin?
ona küçük yüreğine sağlık. Canım benim.
Okumak ister misin? Kimlerden topladığını? Fiyatlarını söyleme istersen. Ha, bir de gökkuşağı resmi boyadı tabii ki. Elinde geziyor böyle. Bu gökkuşağı ben diyor tamamladım renklerini diyor. Ama diyor sizin büyüklerin tamamlayabilmesi için diyor sizin gökkuşağı satın al almanız gerekiyor diyor. Alabilir misiniz diyor. O kadar güzel, o kadar iyi anlattı ki. Benim kızım çok güzel.
Ay çok, çok güzel.
Gökkuşağı topladı. Bunu Ebrar'a göstermek istiyor.
Ben şu an onu Ebrar'a gösteriyorum.
Aferin sana.
Ebrar şu an görüyor zaten kendisi onu. Bak kızım.
Boncuk.
Şimdi bak Ebrar sana bakıyor anneciğim. Sesini de duysun mu? Tanır seni. Merhaba de Ebrar de, ben sana gökkuşağı topluyorum de.
Merhaba Ebrar, ben sana gökkuşağı topluyorum.
Aferin sana. Zehra.
Efendim?
Şimdi kameraya sen gelir misin? Topladıklarını hepsini bize söyler misin? Okur musun?
Hı hı. Barış Altın, Um, elli euro.
elli euro. Artı
Hakan T yüz euro.
yüz o. Bünyamin Şereflioğlu
Bünyamin Şeriflioğlu yüz euro. Kenan Uçar
Uçar elli.
elli euro.
As Ünal
Asya Ünal
yirmi.
yirmi euro. Aras Ünal yirmi euro.
yirmi euro. Ayşe
Ayşe Ünal on euro.
on euro. Aysel halam elli.
Aysel halam elli euro.
Babaannem Türkiye'den elli T L.
Babaannem elli T L.
Dedem Türkiye'den elli T L.
Dedem elli T L.
Yakup amcam yirmi beş T L.
yirmi beş T L.
Sibel teyze yirmi beş T L.
Sibel Cem yirmi beş T L.
Ve sen kaç euro verdin? Ben Zehra'den
Ben Zehra elli euro.
elli. Toplam elli bir gökkuşağı topladık biz.
Süper. Zehra, senin topladıklarından yayınımızı açıyoruz ve elli bir gökkuşağına.
Helal olsun.
Ebrar'a bir şey söylemek istiyor musun? Ebrar'a Almanya'ya gelirsen de göstermek ister misin? Ebrar'a bir şey daha söylemek istiyor Zehra.
Ebrar, eğer Almanya'ya gelirsen tedavi için babam e, sizi alacak.
Senin uçak biletini.
Senin uçak biletini alacak.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah haklısınız. İnşallah
Bak sana ses verdi, gördün mü?
Bak nasıl gülüyor.
Bir şey demek istiyor musun daha?
Hasan Can abi var ya, Hasan Can abi. Senin, senin adına sekiz tane gökkuşağı aldı şimdi.
<laughs> Çok güzel değil mi bebek? Bak Ebrar çok sevmiş. O da süslenmiş. Canlı yayına çıkmak için o da süslenmiş.
Zehra, o zaman sen başkalarından devam toplamaya çık.
Gördün mü?
Yani şimdi değil. Ee, devam topla. Bir an önce hepimiz birlikte toplayalım. Ebrar'ı Almanya'ya getirelim. İlacına kavuşsun.
İnşallah.
Ondan sonra iyileştikten sonra da hep birlikte toplanalım. Ebrar'ı ziyarete gidelim.
Evet.
Tamam, inşallah yenge.
İnşallah.
İnşallah. Ben şimdi seni öpüyorum.
Öpüyoruz biz. Şimdiden kolay gelsin. Bol gökkuşağlı yayınlar diliyorum Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
So, bu arada bir, bir, bir saniye.
Taner, Taner'i alalım.
Bu arada biz de e, bu yardımlarından, bağışlarından dolayı bütün yüreği güzel insanlara teşekkür ederiz. Ne kadar yani tanımasak da inşallah bir gün tanıma fırsatını da buluruz.
İnşallah.
İnşallah. O zaman ne diyoruz? Ordumuzdan bol gökkuşaklı bir gece bekliyoruz.
Sırf orada olmasın. Dünya genelinde kuşak toplamaya çalışalım. Dünya genelinde.
Aynen, aynen. İnşallah, inşallah. Bir an önce boncuk gözlümüzü ilacına, tedavisine kavuşturalım.
Aynen inşallah.
İnşallah. Ee, Taner geldi mi?
Geldi Taner orada.
Tamam, Taner o zaman bir zahmet bir istek gönderir misin?
Taner istek öner bir zahmet.
On mu? Bir gökkuşağı da ben alayım.
Oğlum benim kuzenim var. Özel harekatçı Hasan Can. Oğlumuzun adına sekiz tane gökkuşağı aldı daha demin. Gördüm de.
Oo.
Teşekkür ederim kuzen.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Allah'ım hepinizden razı olsun.
Daha daha bu başlangıç, daha gelecekler var.
Suna.
Siz gönderin, gönderin. Gökkuşağımız renklensin. Biz her gökkuşağını okuyoruz.
Suna. Suna. Ee, ben iftarımı açmaya gidiyorum ama eşim geldi, tamam mı?
Efendim?
Rami yanınızda.
Tamam.
Tamam.
Allah kabul etsin.
Selamun Aleyküm. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar, hoş
Hayırlı
Sağ ol,
geldin.
akşamlar.
aleykümselam. Hoş geldin Taner.
Bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz çok şükür. Sizleri sormalı.
Biz de çok şükür iyiyiz. Elimizden ne kadar destek gelirse tabii ki Ela Bebek için daha iyi olacak. Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun.
Ya e, önemli olan hani maddi değil, manevi desteğe ihtiyacımız var. Paylaşalım. Herkese sesimizi duyuralım.
Az, az bir saniye. Siz, siz devam konuşun. Ee, Rami abi,
Efendim?
sen istiyorsan kısadan bir Ebrar'ın durumunu bir anlatır mısın? Ve yeni gelenlere veya bilmeyenler de bir öğrensin, bilsin.
Tamam. Ee, Ebrar S M A tıp bir hastası. Ee, on sekiz günlükken teşhis konuldu. Ee, biz daha önceden e, yani bir buçuk sene yoğun bakımda kaldık. Bir buçuk sene yoğun bakımda kalmadan önce dört tane dozumuzu aldık. Spinalizm dozumuzu aldık. Ebrar yoğun bakıma düştü. Ee, tabii bu arada biz araştırma yaparken yurt dışında bu Zolgensma gen tedavisi yüzde doksan beş kanıtlanmış bir tedavi. Ee, biz de dedik yani bizim Ebrar da yaşasın. Yani çünkü S M A tip bir hastalığı en fazla iki buçuk üç yaşına kadar yaşıyor. Ee, kas hastalığı her, her gün kasları e, eriyor. Tabii biz sürekli fizik tedavi veriyoruz. E, fizik tedavi uyguluyoruz. İnşallah bu Zolgensma tedavisini yetiştiririz. Yani Allah hepinizden razı olsun.
Amin cümlemiz.
Şu an iyi bir puan almışız e, fizik tedavide. Yani Ebrar'da e, fizik aldığı için bir buçuk aydır fizik alıyor. E, hareketlenmeler başladı. Yani tepki veriyor. İnşallah o tedaviyi de alırsak daha iyi olacak.
İnşallah.
Geçenlerde e, Zeynep kızımızı kaybettik. Yani aynı Ebrar'a benziyordu.
Evet.
Ondan sonra bir evlat daha kaybettik iki gün önce, iki mi üç gün önce. Yani söylenecek çok şey var ya, insan gerçekten söyleyemiyor. Yani yani Allah kimseye, düşmanımıza bile böyle, böyle evlat acısı tattırmasın. Zor bir durum.
Allah'ım kolaylık versin abi. Çok zor ya. İşte biz de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz vallahi inan.
Amin amin.
Allah razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Ben buradan zaten görüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ee, inşallah, inşallah bütün çocuklarımız şifa bulur. İnşallah tez zamanda buna erken, e, yani şöyle söyleyeyim, devletle, devlet yani devletimiz buna el koysa bütün çocuklar yani yani düşmanım da olsa onun çocuğu da yani hepsi iyileşsin.
İnşallah.
Yani dünya çocuklar için yani.
Evet.
İnşallah hepsi şifa bulur.
İnşallah abi.
İnşallah.
Amin, amin.
İnşallah.
Ee, Rami abi bir şey kısa bir böleceğim seni. Ee, anne Aynur Çabuk on tane gökkuşağı mı on euro mu? Onu bir açıklık getirir misin? Ebrar.
Ben e, bir şey daha açıklamak istiyorum buradan. E,
Buyur.
bizim Ordu'da da bir S M A hasta oğlumuz var, Mırza diye. Onun annesiyle babasıyla bizzat görüşülme yapıldı.
Evet.